Evet, yaklaşık iki dakika bekledik. Hemen bakalım e, takipçilerden beğeniler gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi gelmeye başlamış bile. Evet, gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, hepsi de organik ve Türk. Burada Ekrem var, e, Neslihan var. Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün kendi hesabıma yüzde yüz Türk organik hem takipçi hem de beğeni satın alacağım. Sizlere de nasıl satın alabileceğinizi zamanınızdan almamak için hızlı bir şekilde anlatacağım. Ee, uzun zamandır kullandığım bir tane web siteyi sizlere önereceğim. Bu web sitesi sayesinde yüzde yüz güvenilir ve ucuz bir şekilde istediğiniz zaman takipçinizi, beğeninizi, sadece bunlar değil yorumunuzu, hatta ve hatta hikayelerinizin e, izlemelerini bile arttırabileceksiniz. Hemen isterseniz nasıl yapıldığını sizlere anlatayım. Açıklama kısmına link bırakacağım. Linke tıklayarak storymedia nokta com sitesine giriş yapacaksınız. Burada ilk önce kaydoluyoruz. Kaydol kısmına tıklıyoruz. Buradaki boş alanları doldurmanız e, gerekiyor. Bu arada kesinlikle Story Media sitesi sizin e, hesaplarınızı, bilgilerini talep etmiyor. Biliyorsunuz ki birçok site e, sizin Instagram hesabınızın şifresini istiyor. Ama burada öyle bir şey yok. Buradaki boş alanı doldurarak e, siteye kaydoluyorsunuz. Ben daha önce kaydolmuştum. Hemen siteye girişimi yapayım. Evet, burada gördüğünüz gibi kolay bir arayüz karşıladı. İlk önce kategori kısmına tıklayacağız. Kategori kısmında e, Instagram takipçi, Instagram beğeni, görüntüleme gibi birçok kategori mevcut. Bunlardan hangisine ihtiyacınız varsa onu seçeceksiniz. Mesela diyelim ben Instagram takipçi istiyorum. Buradan Instagram takipçi Türk e, ya da yabancı da seçebilirsiniz. Bot da seçebilirsiniz. Botu fazla tavsiye etmeyiz. Bot çok ucuz ama hızlı düşüş oluyor. Türk organik ben takipçi satın alacağım bugün. Ee, sadece bu arada Instagram uygulaması için değil, TikTok, YouTube gibi birçok uygulamalarda da yine kategoriler mevcut. Ben ilk önce takipçi satın alacağım. Buradan Instagram takipçi Türk organik kategorisini seçtim. Daha sonra servislerden birisini seçmemiz gerekiyor. Servisler kısmında kalitesi ve başlama hızı gibi faktörlerden dolayı birçok servis mevcut. Mesela diyelim yüzde doksanı Türk istiyorsunuz takipçilerin. Burada e, seçebilirsiniz servisi. Tamamen size kalmış. Ben en iyi kalite seçeceğim. E, gördüğünüz gibi Instagram Türk takipçi yüzde yüz organik, e, hızlı başlar. bin adet başına sadece elli beş T L. Siz tabi daha ucuzunu da seçebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. E, tabi kaliteli servisi seçmenizi öneririz. Daha sonra e, zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Link kısmına Instagram hesabımızın kullanıcı adını e, yazacağız. Hemen yazayım ben.
Evet, yazdık. Daha sonra miktar kısmına ne kadar takipçi istiyorsak buraya gireceğiz. Mesela ben diyelim yüz tane istiyorum. yüz tane takipçi sadece beş T L. Bu arada bu en iyi kalite. Ve buradan sadece sipariş ver dememiz yeterli. Ee, yaklaşık zaten açıklama kısmında yazar. üç dakika içinde takipçiler e, geliyor. E, mutlaka açıklama kısmını okuyunuz. Link kısmına ne yazacaksınız gibi bilgiler e, içeriyor. Şimdi tabi sipariş vermeden önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. üç noktaya tıklayarak buradan gördüğünüz gibi benim şu an otuz T L bakiyem mevcut. Siz de buradan bakiye ekle kısmına tıklayacaksınız. Daha sonra yüklenecek tutar diyelim biz elli T L yükleyeceğiz. Buradan ödeme yap diyerek yüzde yüz güvenilir bir şekilde Shopier aracılığıyla siteye bakiye ekleme işlemi yapıyorsunuz. Ben daha önce eklemiştim. Hemen ben siparişimi oluşturayım. Kanıtlı bir şekilde geldiğini görün. Evet, miktarı da yazdıktan sonra buradan sipariş ver dememiz yeterli. Sadece bu kadar. Şimdi sadece beklememiz yeterli. üç dakika içinde gelmeye başlar. Şimdi isterseniz bir de beğeni satın e, alalım. Buradan kategori kısmına instagram beğeni e, kategorisini seçeceğiz. Türk'ü seçeceğim yine. Servisi seçtikten sonra yine aynı mantık. Sadece link kısmına e, fotoğrafımızın ya da videomuzun linkini yapıştırmamız lazım. Zaten açıklama kısmında yazar. Siz dediğim gibi mutlaka açıklama kısmını e, okuyunuz. Mesela diyelim ben şu videoma beğeni istiyorum. Geldik. E, yapıştırdık. Daha sonra diyelim ben yüz tane yine beğeni istiyorum. yüz tane beğeni sadece bir T L elli dört kuruş. Beğeni daha ucuzmuş gördüğünüz gibi. Ve buradan siparişimi verdim. Evet, beğeni siparişi de verdik. Buradan siparişler kısmına tıklayarak siparişlerimizi teyit edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikisi de alınmış durumunda. Evet, yaklaşık iki dakika bekledik. Hemen bakalım e, takipçilerden beğeniler gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi gelmeye başlamış bile. Evet, gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, hepsi de organik ve Türk. Burada Ekrem var, e, Neslihan var, Ali Yılmaz var. Gördüğünüz gibi hepsi de Türk ve organik. Hepsinde profil resimleri e, mevcut. Hem takipçimiz hem de beğenimiz şu an ikisi birden e, geliyor. Dediğim gibi site yüzde yüz güvenilir ve ucuz gerçekten. Ben her zaman e, bu siteyi kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım video beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.